Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Rabbim ilmimi ve anlayışımı arttır ve beni salihlerden eyle. Amin. Kıymetli Kur'an talebeleri, bu dersimizde sakin mimin hükümlerine başlıyoruz ve sakin mimin hükümlerinden idgam-ı misleyn me'al gunne konusunu işleyeceğiz. Öncelikle sakin mim ne demektir ve hangi tecvid kuralları vardır bunu görelim. Kur'an-ı Kerim'in herhangi bir yerinde cezimli mim yani sakin mim gördüğümüz her yerde orada şu üç tecvid kuralından birisi mutlaka vardır. Orada ya idgam-ı misleyn me'al gunne vardır ya dudak ihfası dediğimiz bir diğer ismiyle ihfa-i şefeviye yani Arapçası dudak ihfası kelimelerinin Arapçası ya da mimin izharı, bu tecvid kurallarından birisi mutlaka vardır. Peki bunu belirleyen şey ne? Aynen sakin nunda olduğu gibi sakin mimden sonra hangi harfin geldiğine bağlı olarak bu tecvid kuralları oluşuyor. Kur'an-ı Kerim'i oluşturan 28 harfi biliyoruz. Bu harflerden, bu Kur'an alfabesini oluşturan bu harflerden mim harfi sakin mimden sonra geldiğinde idgam-ı misleyn me'al gunne olur ve B harfi geldiğinde dudak ihfası olur. Geriye kalan 26 harf, yani iki harfin dışında kalan B ve mim harflerinin dışında kalan diğer bütün harfler sakin mimden sonra geldiklerinde orada da mimin izharı tecvid kuralı oluşur. Şimdi dudak ihfası yani ihfa-i şefeviye ve mimin izharı konularını ilerleyen derslerimizde göreceğiz. Bugünkü dersimizin konusu idgam-ı misleyn ma'al gunne. İdgam-ı misleyn ma'al gunne nasıl oluşuyordu? Sakin mimden sonra mim harfi geldiğinde idgam-ı misleyn ma'al gunne olur. Şimdi bu tecvidde tecvid kuralımızın ismindeki üç kavrama dikkat edelim. İdgam, misleyn ve gunne kelimeleri. Bu üç kavramı incelediğimizde idgam-ı misleyn ma'al gunnenin ne olduğunu ve nasıl uygulandığını öğrenmiş olacağız. Şimdi idgam neydi? Bir önceki derslerimizden biliyoruz. Harfi harfe katmak. Yani bir harfin diğer harfe katılmasına idgam diyoruz. Burada sakin mim kendisinden sonra gelen mim harfine katılıyor. Dolayısıyla bir mim iken iki mim olmuş oluyor. Aynı harften iki tane olduğunda ne yapıyorduk? Şeddeliyorduk. Şimdi harfi harfe katmış olduk. Birincisi bu. İkincisi yani misleyn kelimesi. Misleyn demek mahreci aynı olan iki harf. Yani iki harfimizin hem mahreci hem sıfatı her yönüyle aynı. Yani ikisi de mim harfi. İdgamı misleyn. Bir de ma'al gunne diyoruz. Yani gunne derken ne demiş oluyoruz? Genizden sesi çıkarmak. Zaten mim harfinin sesi Genizden çıktığı için, çünkü mim m dediğimiz zaman dudaklarımızı kapatırız. Ağzın hava boşluğunu kapatmış oluruz. Dolayısıyla sesin akacağı tek yer burun kalmış olur. Doğal olarak zaten genizden okunan bir harf olmuş olur. Evet, şimdi idgam-ı misleyn ma'al gunnenin nasıl uygulandığına bakalım. Şimdi sakin mimi tek başına okuyamayacağımıza göre başına harekeli bir harf koyalım. M oldu. Şimdi sakin mimden sonra idgam-ı misleyn ma'al gunne harfi olan mim geldi. Burada yapacağımız şey birincisi şeddeleyeceğiz. Yani harfi harfe katmış oluyoruz ve orada iki harf olduğunu ifade etmek için emme şeklinde şeddelemiş oluyoruz. Şedde bahsinde hatırlayalım. Şedde gördüğümüz her yerde, yani her şeddenin altında aynı harften iki tane var. Birincisi sakin yani cezimli, ikincisi harekeli. Burada durum aynen. Yapacağımız, şimdi uygulanışında yapacağımız birinci şey şeddelemek. Emme. İkincisi ise gunne yapmak. Yani sesin genizden akması. Tabi bu gunneyi yaparken bir de küçük bir notumuz vardı. Bir önceki derslerimizde demiştik ki nun ve mim harfleri şedde aldığında diğer harflere göre biraz daha fazla tutulur. Bu gunneli olmalarından kaynaklanıyor. Dolayısıyla emme, emme şeklinde okuruz. İşte burada idgam-ı misleyn ma'al gunne oluşmuş oldu. Evet, idgam-ı misleyn ma'al gunnenin ne olduğu ve nasıl uygulandığı anlaşıldığına göre bir sonraki dersimizde Kur'an-ı Kerim'den örneklerle idgam-ı misleyn ma'al gunne üzerinde duracağız ve öğrendiklerimizi daha da pekiştirmiş olacağız. Uygulamalar dersinde görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.